Herkese merhaba. Söylenti T V'ye hoş geldiniz. Önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak Beşiktaş geçtiğimiz yıl Sporting Lizbon'dan kiraladığı Valentin Rosier ile yeniden anlaştı. Siyah beyazlıların anlaştığı Fransız futbolcuyla ezeli rakibi Galatasaray'da ilgileniyordu. İşte Valentin Rosier transferinin detayları. Geçtiğimiz sezonu çifte şampiyonlukla kapatan Beşiktaş'ta transfer çalışmaları tam gaz devam ediyor. Salih Uçan, Mehmet Topal ve Kenan Karaman transferlerini resmen açıklayan siyah beyazlılar, geçtiğimiz sezon kiralık olarak forma giyen ve sergilediği başarılı performansla kazanılan kupalarda büyük pay sahibi olan Valentin Rosier'i kadrosuna katmak için girişimlerini sürdürüyor. Dikme ayrıca yıldız oyuncunun, "Ben Beşiktaş'ta oynamak istiyorum. Başka hiçbir kulüpte oynamak istemiyorum. dört yıl boyunca Beşiktaş forması giymek istiyorum," dediğini ifade etti. Valentin Rosier, geçtiğimiz sezon Beşiktaş formasıyla çıktığı otuz yedi maçta üç gol ve yedi asistlik bir performans sergiledi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.